Arkadaşlar selamlar. Tekrardan merhabalar YouTube'a. Ee, bu akşamki e, yirmi beş Haziran sekiz promolarını hep beraber bir inceleyelim dedik. Bu akşam herkesin beklediği güzel bir kart geldi. Ee, şöyle hemen kontrol edelim kartı. Ben daha kartı yapmadım ama kartın inceleme videosunu da bu kanalda bulabileceksiniz. Kartımız Roberto Firmino. Firmino e, gerek linkleri gerek geçen seneki muhteşem kartlarıyla ciddi anlamda güzel bir hype oluşturmuştu. E, bence Firmino kartı güzel de bir S B C ile geldi çünkü hem bir e, upgrade aldı. Beceri hareketleri zaten beş olmuştu. Üstüne bir de zayıf ayak upgrade aldı ve beş beş şu anda. Gayet güzel, yüksek yüksek oranı var. Gayet iyi. Şimdi yine Twitter'da e, izleyicilerle de yine paylaştığım şeyde bu kartın çok beğenilmediğini gördüm. Kartı eleştirenleri gördüm. Kartın aslında statlarının bu dönem için yeterli olmadığını gördüm. Ama ben yayında zaten Twitch'teyken işte doksan pas beklediğimi, doksan bir doksan iki şut beklediğimi, doksanın altında hız beklediğimi söylemiştim. Çünkü zaten kartın e, son kaldığı yerden işte seksen dokuz informundan belirli bir artış yapıyorlar. E, bu da aslında beklenilen bir şeydi. Bence burada dikkat edilmesi gereken şey zayıf upgrade'i. E, oyuncu beş beş oldu ve bence bu asıl değerli olan şey. Gerek linkleri gerek Liverpool olması e, iyi bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Bu kartı değerlendirenler tabii ki de O F mevkisinden dolayı santrfor tarafında eksiklik olduğunu söyleyeceklerdir. Benim bu karttaki e, kullanım amacım, bu kartı aldığım zaman, yapacağımız zaman kullanım amacım e, özellikle C A M ve C M mevkilerinde olacaktır. Kartın e, defansif özelliklerinde eksikler mevcut ama Shadow'la beraber, yani gölge kimyasıyla beraber kesinlikle ve kesinlikle toparlanabilir seviyelerde. Defansif olarak çok yüksek bir şey beklemiyorum zaten. Takımda Totti Kante gibi bir oyuncu var veyahut da e, Modric gibi yine bir e, ikili oynayabilecek bir oyuncu var. dört bir iki bir iki taktiğinde C A M veyahut da C, şey, C M oynatabileceğimi düşünüyorum. Bruno Fernandes de aynı takımda yer alabilir. Benim için çok fazla orta saha olması önemli değil. Benim için önemli olan kartın istatistikleri, kartın e, özellikleri ve kartın oyun içerisindeki yapısı. Firmino'da özellikle güzel bir e, yine fiziksel upgrade, şut upgrade'i çok yüksek olmasa da hız upgrade'i var. Kart çok daha iyi olabilir miydi? Benim görüşümde evet, çok daha iyi olabilirdi. Yeterli midir? Evet, bence şu an için yeterlidir. Çok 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 kötü bir kart değildir. Elimizde fodderların özellikle birikmiş olduğu ve bir şeyler harcayacağımız dönemde Roberto Firmino e, kimi bir kesim için hayal kırıklığı olsa da benim için normal bir karttır. Yani çok çok aman aman abartılacak bir kart değil ama güzel, görmeyi, görmeyi sevdiğim, istediğim kartlardan bir tanesidir. E, Doğal yetenek olan bir oyuncu C A M ve C M mevkilerinde oynatılabilir diye düşünüyorum. Kartın içeriğine baktığımız zaman bir seksen beş, bir seksen beş, bir seksen altı. Burada dikkat etmeniz gereken Team of the Season So Far, Team of the Week ve anlar, yani Moments kartlarından bir tanesini kullanabiliyorsunuz. Premier Lig ve Liverpool'lu oyuncu istiyor. Yaklaşık dört yüz K ile beş yüz K arasında zaten öngördüğümüz fiyatta oydu. Yaz sıcağı oylama S B C'si geldi. Bu S B C'deki ödüllerde draft fişi paketi ve premium altın oyuncu paketi. S B C içeriğine baktığınız zaman çok çok aslında kolay bir S B C. Sadece nadir üç tane oyuncu ve yetmiş dokuz reytingli bir takım veriyorsunuz. kırk beş kimya ile beraber size hem draft fişi veriyor hem de takımınızda yeni bir fodder oluşturabileceğiniz premium altın oyuncu paketi veriyor. Açıkçası bugünün promoları gayet güzeldi. Tabi yaz sıcağı oylama günü olduğu için bir de oylama oyuncuları verdi bize. Bu oylama oyuncularımız, e, Zielinski, Eriksen ve bir kart daha vardı, şu anda tam hatırlayamıyorum ama o kartı yine yorumlarda bana hatırlatırsınız. E, Eriksen, Zielinski ve Mkhitaryan. Ee, biz Eriksen kartına oy verdik. Benim naçizane görüşüm hani seksen sekizden yine doksan dört doksan beş bir fodder bir şey gelirse hem Eriksen'i de severiz, Eriksen oynatırız diye. Zielinski Napoli'deki C M ve Mkhitaryan'ı zaten biliyorsunuz. Roma'daki e, sağ kanat oyuncusu. Bugünün e, promoları arasında bunlar var. Bugün de öne çıkan bir görev, herhangi bir e, işte farklı bir işte oyuncu görevi gibi bir şey söz konusu değil, gelmedi. E, yapılır mı? Yani sonucuna baktığımız zaman Firmino S B C'sinde e, yapılır mı, Kappi yapılmaz mı sorusunun cevabındaysa ya benim yine e, birazcık farklı bir bakış açım var. Ben yapılacağını düşünüyorum. Firmino'nun yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü C M kartlarında dediğimiz gibi dört yüz K civarında bir karttan bahsediyoruz. C M kartlarında e, ki yani beş beş özellik çok çok güzel bir şey. E, high high work rate'i var. Work rate'i de çok çok önemli. Yani kartın genel hatlarıyla baktığınız zaman çok çok güzel bir kart. Eksikleri var mı? Var, tamam. Şimdi kabul edelim. Acceleration, Sprint Speed e, yetersiz şu anda gördüğümüz. Agility Balance yetersiz şu anda gördüğümüz. E, belki long passing yetersiz şu anda gördüğümüz. Eksiklere söylediğimiz zaman pace, passing ve dribbling özelliği ortaya çıkıyor. Pace, passing ve dribbling özelliğini boostlayacağınız bir kart tipi var. O da engine kart tipi. Engine kart tipiyle kurtarılabilir bir kart mıdır? Benim bence yani kurtarılabilir bir karttır diyorum. Ee, bu, bugünkü promolar kısa olduğu için videoyu da kısa keselim. Bu kartın incelemesini yarın yine bu kanalda bulabileceksiniz. Yarın muhtemelen öğle saatleri gibi incelemeyi bu kanala yüklerim. Çok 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 teşekkür ederim. Twitter'dan ve Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.